Göbeği buldum diyorsun ha?
Hem de nasıl izle? Sıra oradan başlıyor.
Hadi ya.
Gel.
Var mı burada?
Bak.
Oo. Bunlar ne?
Şöyle başlıyor.
Oo, böyle bir şey yok.
Geliyor. Şuraya şuraya gizlenmiş.
Böyle bir şey yok. Az önce ben de buldum şeyin altında bir tane.
Bunlar.
Sıvı kuyruğu.
Bu sıranın devamı var.
Böyle bir manzara yok ya şu zamanda.
Aa, görmeden de üstüne basıyoruz. Hiç. Burada var.
Burası ne böyle ya?
Şuraya bak.
Ne burası böyle? Oo.
Şuraya bak şuraya.
Üzerine de basılmış.
Yani görmüyoruz.
Of of of.
Gidiyor.
Böyle bir manzara yok ya.
Şurada.
Böyle bir manzara yok.
Doya doya keseriz bunları.
Of of of.
Daha sıra gidiyor.
Var mı? Devam ediyor mu daha?
<laughs> Burada.
Aa. Vallahi şu, şu zamanda böyle bir sıra
Arasak herhalde gidecek daha. Daha kaç metre? beş on metrelik sıra. Kanlıca sırası olur mu böyle?
olmuş. Şu zamanda çok şey. Normalde devam etmiş.
Aha of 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 of.
Aa.
Ay maşallah. Allah'ın nimetleri bunlar.
Çok harika. Hepsi hepsi on numara.
Gideceğiz bari. <laughs> Arayalım mı biraz daha?
Mantarlar var ama farklı mantarlar çıkıyor buralarda.
Of of geldi.
Var mı?
<laughs>
Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey ya.
Yok böyle bir şey ya.
Olmaz öyle şey. Ah şimdi kovaları getirmedin yandın deme şimdi. Çıkar bakayım yeleği.
Poşet var. Poşete yatacağız.
Mantar bulamayız diye bir şey getirmedik buraya. Bak burada da var. Bak bak bak. Oo, basacaktım üstüne.
Eh.
Üstüne basacaktım. Bak şuranın içine bak.
Sıra oldu on metre.
Böyle bir şey yok ya.
Bakalım ne kadar mantar çıkacak. Toplamaya başlayalım mı?
Harika bir şey ya. Başla.
Hadi bir bismillah. Buradan başlayalım.
Buralarda var mıydı?
Sonra bir daha gezeriz.
Tamam.
Keselim bir şunların hepsini.
Tamam. İşte mantar bunlar.
Belki de bulduğumuz en uzun kanlıca sırası.
Hele hele bu sene. Önceden bu tür güzel manzaralar oluyordu ama bu sene tam başlamadı. Kurak havalar. Şu mantarlara bak ya. Ekilmiş sanki buraya. Ekilmiş. Var mı böyle güzel manzara?
Taptaze. Sesi nasıl sürdüyor. Bu biraz şöyle kurtlanmış.
Oh oh oh. Keserken etrafına da bak. Bu gömünün üzerine basmayalım. Arkanda var bir tane, arkanda bak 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 şurada. Dallardan biraz kırılmış. Şurada var. Etrafına güzelce bakacağız. Biraz daha çıkartabiliriz belki.
Öbek öbek yapalım. Sıramı kaybetmedim. Sıra nasıl gidiyordu?
Evet.
Heh, burada var.
Sıra. Orada mı? Buralarda da farklı mantarlar var. Şurada var biz. Sıra orada mı? Oradan bu tarafa atlamış. Şunu görmek yetti be.
Yani.
Bunu görmek yetti. Kaç saattir geziyoruz, bu kadar bulamadık. Bir tek getirdik. Yetti.
Orada var. Buradayız değil mi?
Bir tek getirdik, yetti.
Devam.
Evet, on numara. Burada da varmış.
<laughs>
Burada da varmış. Al onları da.
Altlarda var. Of, şuna bak.
Oo.
Alttan alttan çıkıyor.
Böyle bir şey yok ya.
Biraz kurtlu gibi ama.
İşte on numara mantarlar. Çekmeye devam edeceğiz.
Gidiyoruz.
Tamam. Sıramız devam ediyor. Böyle bir sıra var mı ya? Şu mantar bolluğuna bak. Beraber keselim. Sen kese kese bitiremeyeceğim bunları.
<laughs> Akşam olacak. Ben kes, ben alayım. Hı, kesilmiş. Yok.
Otların altında kesemedim ya.
Bitmiş. Ben devam ediyorum.
Devam edeceğiz.
Hayır.
Eğreltilerin içerisinden devam etmiş. Birkaç tane de orada var herhalde.
Burada var, bu böyle gidiyor.
Of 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 of.
Daha bitiremedik.
Böyle bir sıram var ya. Böyle bir sıram var.
Nasibimiz varmış ya.
Vallahi bir de getirdim, buldum bu sırayı. Her şeye değdi yani.
Yani bu.
O dipteki başka mantar değil mi onlar?
Yok, onlar ayı mantarı.
Tamam.
İlk defa belki de böyle sıra buluyorum ya.
Of.
Kat kat. Devam.
Bu nasıl bir şey böyle ya? Nasıl bir şey ki bunlar?
Maşallah hepsi de taze.
Bundan başlamış değil mi?
Yani bu birinci galiba.
Buradan başlamış.
Hadi bu gitmiş.
Bozulmaya başlamış. Dibindeki sağlam. Etrafında farklı mantarlar tabi.
Şunlar ufaklar var, onları almayacağız.
Farklı farklı mantarlar. İşte
Bir de hepsini toplayalım bir yere. Nereden çıktı, nereden?
işte bir tane mantar gördün müydü? Böyle sırasını da getirirsen. Aynen şöyle bir ekilmiş gibi mantarları bulur toplarsın. Şöyle görüldüğü gibi. Bakın şu güzel mantarlara, kanlıcalar. Hepsi bir yerden çıktı bunların. Normalde böyle bu dönemde böyle mantar bulmaya şu an için imkan yok. Son yıllarda bulduğumuz en güzel mantar sırası. Çam kanlıcaları.